Musâhabe beş. Daha önce ilk dört cildini nazar-ı mütalalarınıza sunduğumuz Musâhabe serisinin beşincisi de Hakk'ın lütfu ile neşredilmiş bulunuyor. beş yüz hadisi şerifi ihtiva etmekte olan bu Musâhabe beş, hadis kitabı olmaktan öte bir sohbet kitabıdır. Zira bu eserdeki hadisi şerifler muhterem müellif Ramazanoğlu Mahmud Sami Efendi tarafından tefsir ve izahı yapılmak üzere çeşitli hadis kitaplarından önce derlenmiş ve kaleme alınmış, sonra da muhtelif sohbet meclislerinde hassaten Ramazan aylarında hatimle kılınan teravih namazlarını müteakip bizzat takrir buyurulmuştur. Müellifin eserlerini daha yakından tanımak, iştiyakını ishar eden okuyucularımızın bu arzularını isaf etmek üzere kendi el yazıları olan asli nüshadan iki sayfayı teberrüken kitabın sonuna koymuş bulunuyoruz. Keyfiyeti dinleyicilerimize arz eder, Cenab-ı Hak'tan tesirini halk buyurmasını niyaz ederiz.